Geldiğimiz noktada kayyum olarak atanmaya çalışan eski genel başkan zaten partinin başında hiçbir zaman demokrasiyle kazanmadı. Bu parti her zaman genel merkezin iki katından yönetildi. Hiçbir zaman örgütten görüş alınmadı. Ben 10 küsür senelik CHP üyeliğim boyunca hiçbir zaman genel merkezin bizim il ve ilçe ana kademenin fikrini aldığını, buradan bizden çıkan meselelerin genel merkeze ulaştığını duymadım. Biz hep orada kendi kendimize çalışır, çabalar, mücadele ederdik. Genel merkez kendi kafasına göre politika üretir, ona göre devam ederdi. Bu yüzden de 10 küsür sene boyunca biz kaybettik. Çünkü her şey Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki dudağı arasında geçiyordu. Ona karşı çıkan da bir şekilde partiden egale ediyordu. Ve bakınız Muharrem İnce. Şimdi geldiğimiz noktada tam iktidarı almaya bu kadar yaklaşmışken, ülkenin %60'ını bizim belediyelerimiz yönetirken kalkıp da yok efendim ben partiyi güvenli limana çekeceğim, yok efendim partiyi kayyuma mı bırakayım? Geçiniz bu işleri. Her birisi kendi menfaatini partinin ve ülkenin çıkarlarının ötesinde tutan insanlar bunlar. Ve görev verdikleri de bu tür insanlar olduğu için bugün yanında 3-5 tane çapulcu, çapulcu demeyeyim övgü olur, 3-5 tane çakal hala kendine menfaat edinebilmek için bu adamın peşinden gitmeye çalışıyor. Belki bakarsın gelir de parti eski hallerine döner, biz de kafamız göre takılırız. Yok efendim, bitti burası. Bu parti MHP değil. Bu parti öyle bir kişi bir şey diyecek, biz onun arkasından gideceğiz. Geçti o işler. Yok. Hiçbir zaman da olmadı. Bugüne kadar da olmadı. Bu parti demokrasi var. Bu parti demokrasinin partisi. Bu parti bu ülkeye çok partili hayatı getiren, demokrasiyi getiren parti. Kalkıp da senin kişisel hırsların için zaten bir seçim kaybettik. Kübra 18 yaşındaydı. Umudunu kaybettiği için ilk turun ardından intihar etti kız. Mektubunu ekleyeceğim mektubu bu videonun sonuna. Bu kızın intihar etmesinin tek sebebi Kemal Kılıçdaroğlu'nun o koltuğu alma hırsıydı. Alamayacağını da biliyordu. Biz de biliyorduk. Ama yapacağımız başka bir şey yoktu. Denize düşen yılana sarılıyordu. Ne yapacaktık? Kime oy verecektik? Bugün bu partiyi kayyuma mı bırakayım diyor ya. Bırak abicim. Bırak, sana geleceğini kayyuma gitsin. Kayyuma gitsin, biz o partiyi geri alırız. Senin gibilerden alacağımıza, senin gibilerle uğraşacağımıza bu partiyi kayyumun elinden biz gene alırız. Ama seninle uğraşmak en pisinden, Tayyip Erdoğan'la uğraşmaktan daha pis. En azından ne olduğu belliydi. Sen geldin bizim partimize çöreklendin, kanser gibi içimize işledin. Seni oradan atana kadar neler çektik. Standlarda broşür dağıtırdım da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzünü gören almazdı. Arkasını kapatıp böyle dağıtırdık o broşürleri ki broşürleri dağıtalım da insanlar parti programını görsün. Ne anlatıyorsun sen? Sen misin CHP'li? Gürsel Tekin, Kemal Kılıçdaroğlu, daha birkaç tane daha milletvekili var, onların da adını sayacağız. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu parti sizden büyük.